Toplantılarımızın ilimize, ilçelerimize, beldemize ve köylerimize hayırlara vesile olmasını, hayırlar getirmesini temenni eder. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, yine her ay olduğu gibi yoğun gündem maddeleriyle Ekim ayı meclis toplantılarına başlamış bulunmaktayız. Yine her ay olduğu gibi valilik makamından gelen resmi gündem maddelerimizi, ek gündem maddelerimizi, siz değerli il genel meclislerimizden gelen yazılı ve sözlü önergeleri görüşüp karara bağlamış olacağız. Yine görüşeceğimiz konular içerisinde imar plan değişiklikleri, içme suyu tahsisleri, yol ağları gibi çok geniş yelpazede kararlar alacağız. İnşallah almış olduğumuz bu kararları da vatandaşımızın hizmetine sunmuş olacağız. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere yoğun bir çalışma temposu içerisindeyiz sezon itibariyle. Bu çalışma temposu içerisinde gerçekten İl Özel İdaresi olarak önemli işleri birlikte yürütüyoruz. Önemli işlerin, önemli çalışmaların altına birlikte imza atıyoruz ve ortaya çok güzel işler çıkıyor, çok güzel yatırımlar ve vatandaşı memnun edecek, kırsalda yaşayan vatandaşımızı hoşnut edecek çalışmaların altına hep birlikte imza atmış oluyoruz. Tabii bu çalışmaları yürütürken Cumhuriyet tarihimizin kırsal kalkınma adına, köylerimizin altyapısını geliştirme adına, Cumhuriyet tarihimizin en büyük projesi olarak bildiğimiz Köydes projelerinden de genel manada bahsetmek isterim. Köydes ödenekleri kapsamında şimdiye kadar ilimize üç yüz otuz beş milyon üç yüz altmış sekiz bin lira gibi gerçekten devasa bir ödenek tahsis edilmiş. Bu ödenekler sayesinde şimdiye kadar üzerine gidilemeyen birçok problemin üzerine gidilmiş, çözüm bekleyen bir birçok problem yerel anlamda çözüme kavuşturulmuştur. Çözüme kavuşturulan işler açısından bakıldığında yol projelerinde yedi yüz yetmiş adet yol projesi şimdiye kadar hayata geçirilmiş. yedi yüz otuz sekiz adet içme suyu projesi, on sekiz adet tarımsal sulama projesi, otuz altı adet de kanalizasyon projesi ilimiz genelinde hayata geçirilmiş ve toplam itibariyle baktığımızda da bin beş yüz altmış iki adet proje gibi devasa anlamda bir rakama ulaşılmıştır ve vatandaşımızın hizmetine sunulmuştur. Sonuç itibariyle şehirde ne varsa köyde de o olacak mantığıyla çıkılan bu yolda bugün geldiğimiz nokta itibariyle Karabük adına şehirde ne varsa artık köyde daha iyisi olacak mantığının yer aldığı, bu mantıkla hareket edildiği aşikar bir şekilde gözükmektedir değerli arkadaşlar. Yine Köydes projeleri kapsamında içme suyu, yol, kanalizasyon gibi altyapı hizmetlerinin dışında kilit parke anlamında da önemli projelerin altına imza atılmış. Merkez ilçede yüz yirmi üç bin metrekare, Eflani ilçemizde doksan sekiz bin metrekare, Eskipazar ilçemizde altmış bir bin metrekare. O hükümetimizin kaynaklarıyla da öncelikle idaremiz makine parkını yenilemiş, daha sonra seyyar kompresörlerini almış, en sonunda da sabit kompresörlerini kurmuş ve üretim anlamında da kendi ihtiyaç duyduğu malzemeleri kendi üretir hale gelmiştir. Rakamları kısaca sizlerle paylaşmak isterim. Seyyar kompresörlerimiz alınmış olduğu günden bugüne kadar İl Özel İdaremiz adına ilçelerimizde ve merkez ilçede yapmış olduğu üretimlerle iki milyon tonu geçmiş durumdadır. Geçen yıl Taş Ocağı'na kurmuş olduğumuz sabit kompresörümüz ise dört yüz bin tonun üzerinde bir üretim yaparak toplamda idaremize iki milyon dört yüz bin ton gibi devasa gerçekten Telaffuz etmesi İl Genel Meclis üyeleri olarak bize ve Meclis Başkanı olarak gurur verici rakamlara ulaşmıştır değerli arkadaşlar. Yine kurmuş olduğumuz iki bin on dokuz yılı içerisinde kurmuş olduğumuz asfalt plentimiz bugün itibariyle son almış olduğum verilerle toplamda altı yüz bin ton üretim gerçekleştirmiş ve ilçelerimize uygulamış olduğumuz asfaltlar da kilometre bazında bakıldığında yedi yüz kilometreye ulaşmış durumdadır değerli arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılı içerisinde ise toplam üretimimiz bugün itibariyle yüz yirmi bir bin ton olarak gerçekleşmiş. Sadece bu yıl için konuşuyorum. Ve yapmış olduğumuz asfalt miktarı da yüz kırk kilometreye ulaşmış durumdadır değerli arkadaşlar. yüz kırk kilometre geçen sene hedef olarak belirlediğimiz ve zirve yaptığımız kilometre bazındaki bir rakamdır değerli arkadaşlar. Bugün itibariyle gelmiş olduğumuz bu rakam üzerine ilçelerimizin yapmış olduğu ek programlarla beraber yüz elli kilometrenin üzerinde bir asfaltı yapıp ilçelerimizde, köylerde yaşayan vatandaşlarımızın konforu adına gerçekleştirmiş olacağız inşallah. Bu rakamı da şimdiden yüz elli kilometrenin üzerindeki bir asfalt hedefini ve gerçekleşmesini çok rahatlıkla beyan edebiliyoruz bugün itibariyle. Bunun dışında yapmış olduğumuz hizmetlerden bir tanesi de çöp toplama hizmetidir. Çöp toplama hizmetinde iki yüz yetmiş yedi köyümüzün iki yüz yirmi beşinde çöp toplama hizmeti gerçekleştiriyoruz. beş yüz doksan üç mahallemizin de yerleşim birimimizin beş yüz yetmiş altısında bu hizmeti aksatmadan yürütüyoruz. üç bin dört yüz kırk dört adet çöp konteynerıyla dokuz adet faal çöp kamyonumuzla ve yirmi iki adet personelimize de bu çöp toplama hizmetini yürütmekteyiz. Çöp toplama hizmetinin bila bedel olduğu gibi, atık su bedellerine yansıtılmadığı gibi ve herhangi bir ücret karşılığı beklenmeksizin bunu yapıyoruz. Ve bunu da büyük köylerimiz özellikle çöp toplama hizmetini, biz çöp toplama hizmetini başlamadan önce büyük rakamlar ödüyorlardı, büyük ödenekler ayırıyorlardı köylerimizde ve bunu da biz İl Özel İdaresi olarak bilabedel üstlenmiş olduk ve vatandaşımızın bu hizmeti de vatandaşımızın hizmetine sunmuş olduk değerli arkadaşlar.
Ben sözlerime burada son verirken İl Özel İdaresi olarak önemli işler yapıyoruz. Önemli yatırımların altına imza atıyoruz. Bu işlerin altında tabii ki İl Genel Meclisimizin almış olduğu kararların çok büyük etkisi var. Meclisimiz bu kararları alırken gerçekten çok ince eleyip sık dokuyup ayağı yere basan kararlar alıyor. Önemli kararlar alıyor ve sahada da bunun uygulayıcısı olan idaremizde gerçekten elinden geldiği kadar alınmış olan tüm kararları sahada uygulamanın azmi ve gayreti içerisinde olduğunu görüyoruz ve müşahede ediyoruz. Ve bu da tabii İl Özel İdaremizin bugün gelmiş olduğu noktada önemli işlerin altında imzası olan siz değerli İl Genel Meclis üyelerimizin ve alınan kararların sahadaki uygulaması ve takipçisi olan İl Genel Meclis üyelerimize çok büyük görevler düşüyor. Şimdiye kadar bir ekip ruhu içerisinde gerçekten bunları hep birlikte el birliğiyle, gönül birliğiyle yapmanın onur ve gururunu yaşıyoruz değerli arkadaşlar. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ekim ayı İl Genel Meclis toplantılarımızın ilimize, ilçemize, beldemize ve köylerimize hayırlar getirmesini, hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Gündemimiz gereği bir yokluk alalım Mesut Bey.
Hasan Yıldırım, Tevfik Ayvalık, Mehmet Çetin, Ramazan Kahriman, Şahin Biçim, Ahmet Sözen, Mustafa Ünal, Zafer Özdemir, Nuri Kırımlı, Recep Tetik, Seyfettin Yılmaz, Sunay Yaka, Sırrı Şen, Ahmet Koç, Mesut Aydın, burada, Ahmet Tam, Halil Aydın, burada.
Burada. Burada. Burada. Burada. Burada. Burada. Burada. Burada. Burada. Burada. Burada. Mevcut. Burada. Burada. Evet değerli arkadaşlar, meclisimiz eksiksiz olarak Ekim ayı İl Genel Meclis toplantılarının başlangıcında katılım sağlamıştır. Bunu kayıtlara bu şekilde geçelim. Gündemimizin üçüncü maddesini okuyorum. Buyurun Mesut Bey.
Eylül ayı toplantılarına ait İl Genel Meclisi karar ve tutanaklarının okunarak meclisin bilgisine sunulması.
Değerli arkadaşlar, her ay olduğu gibi bir ay